Geçen Temmuz ayında Almanya'da kabul edilen karar tasarısında vergilerin indirilmesinin önü açıldı. Tasarıya göre Almanya 2013 yılına kadar öngörülenden daha az borçlanacak. 2012 yılı bütçesi federal parlamentoda ele alınmaya başlandı. Parlamentoda konuşan Almanya Maliye Bakanı Wolfgang Schäuble, bütçe çalışmalarında borçlanma oranlarının da düşürülmesini planladıklarını söyledi.
Und wir sind weitergekommen als viele andere.
Almanya'nın geçen yıl bütçe sıkılaştırılmasından dolayı uluslararası ortamda çok sert eleştirilerle karşılaştığını belirten Schäuble, bugün elde ettiğimiz başarı haklı olduğumuzu ortaya koydu. Büyümeyi engellemeden onu teşvik ederek düzenli bir bütçe sıkılaştırılmasının mümkün olduğunu gösterdik şeklinde konuştu. Almanya'nın 2011 yılında %3,2 olması beklenen gayri safi milli hasıladaki büyüme oranı 2012 tahminlerine göre %2'ye gerileyecek. 2013'te ise bu rakam %1,6 oranına düşürülecek.